Selamünaleyküm kardeşler, beyler,
Babalar firar.
Aleykümselam kardeşim.
beyler, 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 beyler.
Ya çok bağırırsan benim sesim iyi.
Nasılsınız arkadaşlar?
Sedoş.
Söyle.
Nasılsın?
Ne oldu? Basmam mı gerekti?
Bas konuş kardeşim. Ben basıp konuşmayı seviyorum.
<laughs>
Reset atalım mı diyor. Ne oynayacağımıza karar verelim.
Dur karar verelim ondan sonra. Evet. Ben kaptan olmak istiyorum ya.
Vay. Valla İrem Kaptan olursa orospusu open.
<laughs> Abi köpek de olabiliyormuşuz artık.
Yakışır abim.
<laughs>
Ne olacak? Ben kaptan, adam host, sen hop mu? Biz mi yönetiyoruz?
Evet.
Oğlum ben hiçbir şey bilmiyorum.
Evet.
Biz yöneteceğiz. Bir şey olmaz. Ben seni yetiştiririm.
Abi Günhan darbe yapar kesin ya. O alır şeyleri, polisleri, gelir kapıma dayanır ya.
Yok lan yapmam. Düzgün düzgün.
Tamam o zaman Kaptan Sedat. Bu.
Kaptan Sedat.
Arkadaşlar beni dinleyiniz. Ben sizin lideriniz. <laughs> Beni dinleyeceksiniz. Dinlemeyeni ölüm listesine alıveririm ha. Arkadaşlar iki yayında da geğirmeye müsaade var mıdır? Bakın insanlık halidir bu. <laughs> Var mı?
Ya bu böyle bir şey mi? Geğirmek, osurmak falan.
Ben de geliyorum.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Nasıl?
Serbest burada.
Dövelim bunu o zaman kardeşim. Nasıl yani? Geğirmek yasak mı? Bu insanlık haldir yani ya.
Yo. N-word serbest mi?
Hayır.
Hayır kardeşim. O
Ha, ne oldu?
Hayır kardeşim.
serbest değil.
Ha, okey.
Abi hocanın Kur'an'ını kim çaldıysa getirsin diye bir SS var ya.
<laughs> Yardım edin lütfen. <laughs> Unutmuşsun Sedo.
Ben önce bir ofisimi bulayım da. Şimdi kardeşim.
Evet abi. Herkes kendi ofisine gitsin.
Benim ofisim nerede acaba ya?
Bu takılsın.
Senin ofisin benim yanımda.
Senin yanın neresi?
Arkadaşlar bu oyunun başında iyi bir faşist olmak istiyorsanız iyi bir faşistin tool'larına ihtiyacınız var. En önemli tool'unuz da belt. Beltiniz olmadan yanınızda daha az eşya taşıyabilirsiniz. Çünkü çantanız her zaman için sınırlı. This shit is important. Selamın aleyküm. Behzat ne? Emir ve görüşlerinize hazırdır kaptanım. Tabur kalk. Rapor verin. Dedektif mi bu? Nasıl gidiyor vardiyan? Bir dakika mı? Birini yakaladık. Kimi yakalıyorsunuz lan? Hemen olaya dahil oluyorum. Hop. Ne oluyor lan burada? Seni a**ladım. <laughs> Nasıl oluyor? <laughs> Sol tarafı deliyordu şimdi. <laughs> Tecavüz ediyorlar diye bağırıyor. Bir durun ya. Ne yaptı bu? Yapmadım. Şurayı deldi. Nasıl deldi? Seki deliyordu, AI bildirdi. Yapay zeka bildirmiş. Duvarı deliyormuş. Bu herif mühendis mi? Durun lan. <laughs> Ya sen adam olacaksın diyor. İçeride şiddet göstermeyin. Arkadaşlar gel buraya. Çık çık oğlum çık. Çık oğlum çık. Bak Warden. Kardeş sen niye deldin Seki? Deliyim ben diyor. Arkadaşlar bunu yapmayın işte. Oyunda deli rolü yapmayın. Adamı böyle sike... Sen deli misin şimdi? Sen deliyim ben. Sana psikolojik testler yapmak lazım o zaman. Psych Ward'a götüreceğim ben bunu. Lan bunu yatağa bağlamışlar. Şimdi bunu şeye teslim edelim. Doktorlara teslim edelim bunu. Ben de Med'in içinde diye hatırlıyorum da.
Lan! <laughs> Mime herifi çaldı. Mime. Bunu psikoloğa... <laughs> Mime kaptı götürdü. Yapacak bir şey yok. Bu cihaz bendeki patlayıcı <laughs> kodlarının yerini gösterici kodları sevdi. Efendim. Nükleer kodları mı? Nükleer kodları mı efendim? Sakata gelmeyelim. Abi Sedo niye nükleer kodları <laughs> almış durup durup? <laughs> Efendim bir de şöyle bir şey oldu. Bir tane deliği tutuklamışlar. Mime deliği kaçırdı. Yani öyle bilginiz olsun. <laughs> Ortada bir deli var. <laughs> Önemsiz diyor. Bir tane adamın undercover yapıp bara yolla. Görevi nedir efendim? Ağzını yoklasın, orada takılsın çocuk. İsmini ve yüzünü değiştir. <laughs> Tamam efendim. Bizzat ben kendisini eğiteceğim. Şimdi bir dakika dur. Kaptandan emir var abi. Bir tane security'yi alıp eğitip undercover olarak. <laughs> Ya niye böyle bir şey? Ya bu <laughs> ya bu abi evet çok saçma oldu. <laughs> Papaza dikkat edin, Kur'an'ını çalıyorlar arkada. Abi şikayette bulunsun. Uğraşamayız onunla şimdi. Şef kebap. Hos babanızın oğlu mu? Şerefsizler. Düzgün konuşun. Ne diyorsunuz? Savaş var falan diyorlar. Ne alaka? Hamdi ordusu kurmak. Hamdi ordusu kurmak. Eslin ordusuna karşı. Clone Wars çekeceğiz. Siz akıl hastası mısınız? Ne oluyor oğlum? Patlamalar falan oluyor. Eslim ordusu tehdit bize. Siz neden bahsediyorsunuz amına koyayım? Lan bunları kim soktu? Aha, aha, al, al bunları. Al al al. Ya abi gerçekten 2 dakikada yapacağınız işi nereden nereye geldik ya? Muzlu pasta falan atıyorlar anasını satayım suratımıza. Ay, ananızı avradınızı. Yanlış attım bombayı. Bombayı yanlış attım. <laughs> Bombayı yanlış attım. <laughs> Bu pezevenkleri bir daha içeride görmek istemiyorum. Mime gel. Evet. Sana tek bir sorum var. Vatanını seviyor musun? O zaman sana çok önemli bir görev vereceğim. Sadece vatanını seven insanların icra edebileceği bir görev. Seni gizli polis olarak bara yolluyorum. Emir kaptandan ama gizli bir görev. Barda sıkıntılı durumları bana rapor edeceksin. Bana notlar yazıp bu notları bana ulaştıracaksın. Tamam mı? Kabul ediyor musun? Bak bir şey yazdı bana, dur bakayım. Ne diyor? Ciddi durum varmış. Nedir acaba? Tarikatçı yakaladık. Ne tarikatçısı? Beni adama götürün. Palyaço mu tarikatçı? Palyaço sen tarikatçı mısın? Şu bıçağı bir göreyim. Aha dur. Bana izin lazım o zaman. Hosya'da güvenlik kartı bazı yerlere sızıp bilgi getirmem için. Gel benimle Mime. Palyaçoya sorgu çekin. Olmadı dövün. Diğer tarikat üyelerini öğrenin. Bana rapor verin sonra. Evet topa gidiyoruz. Bir tane daha palyaço var. Anasını s**eyim gerçekten. Mime'a sek izinleri gerekiyor.
İsterseniz özelde konuşalım. Kaptan benden özel bir ajan eğitip onu undercover olarak istasyona salmamı istedi. Ajanım da bu. Özel eğitimlidir. <laughs> Kaptanın haberi var mı? Evet, sorabilirsiniz. Efendim, bu mime benim özel ajanlarımdandır. Undercover olarak yetiştirdim. Siz verdiniz ya undercover adam yetiştir yolla bara. İşte bu adam o. Ben görevi size güvenlik şefi miydi? Hayır efendim, siz direkt güvenlik şefi benim. Emri sizden aldım. Bir dakika, changeling mi var lan? Bir dakika, changeling mi var? Ha tamam. Efendim şimdi emri bana kaptan olarak siz vermediyseniz bana bir changeling falan mı verdi yani? Bu mime benim en iyi adamlarımdandır. Evet. Gel bakayım kardeşim. Bu çocuğu yerine yerleştir. Tamamdır. Gel Can Polat. Şunu ekipmanlandıralım. Buradan ekipman çek kendine. Gel Can Polat. Aa. Jortladı mı sizde de server?
Evet.
Evet, herkes de jortladı.
Gitti. Gitti.
Aa, ulan tam da Can Polat'ı yerleştiriyordum yerine ya.
Abi çok güzel gidiyordu.
Dilsiz Spider.
Evet abi, çok güzel gidiyordu.
Bu Eslinlerin olayı nedir?
Abi hiçbir şey anlamadım. Bunlar iki tane faction olarak savaşa girdiler. Biz security olarak bunların bir takımlarını aldık, hapse attık, dövdük. Ama konu kapanmadı yani.
Abi bunlar bana neden rapor edilmiyor ya? Abi bunlar bakın böyle organize suçlar, böyle birbirleriyle oluşulmuş çete dövüşleri, bunlar bana rapor edilsin. Biz buna göre aksiyonlar alalım.
Kaptanım, ben botanikle konuştum.
Arkadaşlar, ha, otlar yetiştiriliyor mu?
Seninle toplantımdan sonra ben bir gittim ofise, bu Eslinler birbirlerini dövüyordu. Yani.
Ha, aksiyonun içine daldın yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Eslinler ve Hamdiler diye iki tane faction var abi. Bir faction Eslin, bir faction Hamdi. Bunlar birbirlerini dövüyorlar. Anlamadım ben orasını.
Yani bununla alakalı güvenlik çalışmaları başladı diye ümit ediyorum.
Ya biz bu faction'ın başlarını aldık içeri zaten. Çoktan, hatta orada bir de dövdük yani. Ama işte hala durum yatışmadı yani.
Gitti bu server ya. Ben size diyeyim aga.
Odama boşta olan bir güvenlik görevlisi gelebilir mi? Ne? İstasyona kaçak mültecilerin geldiğini <laughs> düşünüyor. Yanınızdaki kişi Lavaland'li olabilir. <laughs> Abdullah, devletin sana ihtiyacı var. <laughs> Lan bu. <laughs> Abdullah, bugünden sonra senin adın <laughs> Don Quixote. Artık polissin. Bu olayı ne gördün ne duydun. <laughs> Bir şikayetin var mı? Devletin için bunu yapacaksın. Şikayetim olursa ne olur? Seni öldürürüm. İki kişinin bildiği sır değildir. Yüzümü tanıyorlar şefim. Maske tak. Yolun açık olsun evlat. Bir şey olursa bana yaz. Oho, burası yine fuckfest olmuş.
Orgu morgu getirmişler yine buraya. Fifim. Ne yemeğin var? Aa, bayağı peynir yapmışlar lan. Yemek var mı yemek? Buradan bir yemek yiyelim.
Şef kebap.
<laughs> Aa, ananı s**eyim senin. Aa, oha! Oha! Ananı senin. Aha aha, kırmızı da herif bak. Kırmızı da bak bak. Kırmızı yaş, dur dur. Aa. Pezevenge bak, çatışıyor. Flashbang zamanı. Aha, düzgün attım bu sefer. Yedi mi onu? Oo. Yok, ben bunu yakalarsam öldürürüm büyük ihtimalle. Ama yakalamam lazım önce. Herif inanılmaz. Aha dur. Aha. Şimdi ananı laciverte boyadık. Bir dakika ya. Bu o değil galiba ama. Bu pezevengi bulmamız lazım bizim ya. Ben bununla ilgili yakalama emri çıkartayım bir dakika. Marvin Kosorski yakaladığınız yerde infaz. Marvin Kosorski. Direktmen criminal status arrest. Ha, crimes cinayete teşebbüs. Beni vurmaya çalıştı orospu. Şimdi robot onu yakalar yakalamaz sikecek anasını. Bir dakika, nerede ne yazıyor? Ben bir <laughs> What the fuck? Ah, ananı sikeyim. Yes. <laughs> Bu öldü. Ulan inanılmaz yaralıyız bu arada ya. Evet, orada biri vardı değil mi? Hiç ilgilenmedim. Abi gerçekten mi? Gerçekten mi? Really? Sakin kalmam lazım şu anda. Ben Hop ofisine gidiyorum desteğe. Aha, ananı biber gaz attı. Hayır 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 hayır. Ah, hiçbir şey göremiyorum. Oo. Kaç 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 kaç. Oy. Ananı kim? Orospu çocukları. Öldüm. Öldüm, anam s**tiler benim. Çok kötü oldu. Bunlar bu kadar kişiler bu arada yani. Büyük ihtimalle devrim başarılı olacak. Ben onu diyeyim. Dur bakayım, Sedo'yu ben orbitleyeyim. Sedo'nun adı Sedo değil mi lan? Ay! Sedo bayağı hayatta ha. Ama tek çok yakalarlarsa s**ler. Çok tek başına. Şey hayatta, İrem hayatta. <laughs> Kimseye güvenme falan. Tam bir paranoya fuck fest yemin ediyorum yani. Aa, bir dakika bunlar. Aa! <laughs> Araya aldılar. Aa, helal olsun lan, çıktı oradan yani. Ama hala hayatta, helal olsun. Helal olsun. İnanılmaz lan hakikaten herif bayağı nükleer patlatacak mı acaba istasyonu? Oğlum helal olsun, Sedo o kadar zamandır oynamadıktan sonra falan bayağı iyi gidiyor yani. Aha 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 aha, dur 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 dur. Aha dur. Şey geldi. Emergency op geldi. Bir dakika dur dur dur. Beyler, istasyonu kurtarmamız lazım. Remember, no Russian. Plan basit. Silah görürsen vur. Oo. That's one down. Tango down. Tango down. Tango down. Tango down.
<laughs> Tango down, tango down, do you hear me? Tango down. Savaş suçu bu abi. Böyle durumlarda şey olmaz arkadaşlar. Elimizden geleni yapacağız. Adamlarda Mind Shield var, masum onlar. Ben kim masum bilemem abi. Ben kim masum bilemem. Bu işlere biz bakmıyoruz. Koy. Öldüm, öleceğim. Neyse tamam, zaten bizim işimiz ölmek yani. İstasyon kurtulursa zaten biz kazanmış oluyoruz. Yani bir şekilde herkes gidebilirse eğer şeye, Ivek'e, biz kazanmış oluyoruz yani. Önemli değil yani benim hayatta kalmam zaten. Biz istasyonu kurtarmak için gelmiştik. Hepimiz bir 5 kişi indirmiş olsak bir ölür bin diriliriz ha. Arkadaşlar yaşıyor musunuz?
Ya hayır be. Yaşamıyoruz. Mahvettiler.
Bana şey geldi. Nanotrasen Special Ops geldi.
Şimdi abi öncelikle çok büyük bir güvenlik açığı oluştu, tamam mı? Şimdi arkadaşlar, İrem Hanım, siz görevinizi ehliyle yaptınız da ulan bire dürzü, kaç kere anons geçiyorum, kaç kere rapor ver diyorum, kaç kere bir şeyler yazıyorum. Artık ben geldim, güvenlik görevlileri de durumu iplemiyor. Riot olmuş, sen adamların yanına gittin ve su bombası patlatıp amına koyayım her yeri su altında bıraktırdın.
<laughs> Birincisi bir dakika. Birincisi ben senin gördüğüm yazdıklarını, ben o sırada koridorda daha bu devrim başlamadan önce bu devrimin ilk şeyiyle çatışıyordum ben. İlk kurşun bana atıldı. Adamla koridorda düello yaptık biz.
<laughs>
Ben daha sonra birdenbire seke geldim. O sabun bombasını ben atmadım. Kim attı bilmiyorum. Allah belasını versin atanın.
Abi orada boğularak öldün varsayıldı. Ben güvenlik görevlilerine öncelikle buradan bir sitemim var.
Hayır.
Kimse laf dinlemiyor. Hepsini topladım. Haydi bastıralım diye en önden de ben gittim abi. Birkaç tane adamı da bayılttım. Yok, adamlar mücadele etmedi abi. Verdik istasyonu ya. Herkesi shotgunladım. Hepsi disarm yedi.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
En son abi beni 4 tane adam köşeye sıkıştırdı baba. Dedim ki burada öleceğim herhalde.
Hepsini izledik.
Baba çektim kılıcı kestim abi. <laughs>
Oğlum sana bir şey diyeyim mi?
Ben teslim oldum.
Hepsini izledik. Abi niye olacaksın? Olmayacaksın teslim. Biz hepsini izledik bu arada o mevzunun. Sana helal olsun. Yani ben bu kadar, ben böyle bir robust bir gameplay beklemiyordum. Gerçekten 4 kişiye karşı inanılmaz savaştın. Bana daha sonra Nanotrasen Special Ops geldi istasyonu kurtarmak için. Ben 5 kişi falan indirdim ama galiba 3'ü sivilde, emin değilim.
Ah be abi. Hayatım senin bütün bu dava nedir?
Zayiat.
Sorgu morgu alındı İrem'den bir şeyler.
Ben Rev olduğunu duyduğum anda gittim botanik biriyle bütün kıyafetlerimi değiştirdim. Gittim ID'imden ismimi değiştirdim. Botanikçi oldum. Botanikçi gözüküyordum yani. Ama beni yine de aldılar. Teslim oldum. Yine de siklemediler. Kafamı kopardılar falan böyle.
Oğlum kimler revdi? Yani ben hani bitmiyor endless wave adamlar yani. Hani kimdi bunlar?
Çünkü abi Rev çünkü şey yapıyor. Diğer insanları convertleyebiliyor. O yüzden Rev head'leri Aynen, Revhead'leri öldürmek lazım.
Abi hepsi de katıldı değil mi?
İşte koridorda bir tane herif bana lethal sıktı abi. Daha bu olaylar patlamamışken. Ben de böyle herifin peşinden giderken dedim ki ben bununla ilgili tutuklama emri çıkartayım. Marvin diye bir herif. Tutuklama emrini çıkartmaya çalışırken olay patladı. Sen birdenbire seke girdin. Herkes sekte şey oldu ve sekte yani millet birbirini sikti abi çok fena bir şekilde.
Abi ben sekte bir toparlanalım, sonra hep beraber dışarı çıkalım ve şu riot'ı bastıralım istedim ama yani abi emredin dinliyoruz diyorlar. <laughs> Gidiyorum gelmiyorlar. Böyle bir iş olabilir mi ya?
Bana daha sonra işte Spec Ops geldi. Spec Ops'ta da 5 kişi falan indirdim. Öldüm sonra. Ama Ivek bak eğer şey gelirse, Ivek'le insanlar kaçabilirse, bir kişi bile kaçsa kazanıyoruz bu oyunu.
Ya.
Öyle diyeyim.
Abi ben çağıracaktım Ivek'i bu arada. Ofisimin yolunu şaşırdım. O yüzden öldürüldüm zaten tekrar. Ben bilmiyordum ofisimin yerini. Dedim Allah hani koridordan geçerken umarım dövmezler. İkinci wave'de öldüm abi.
Kaybetti Rev'ler. Kazandık.
Ha, iyi, nice. İyi abi.
Bütün Rev... Evet.
Vallahi ben kaddafilendim abi. Onu gördüm sadece. <laughs>
Seni çok kötü linç ettiler en son ya hakikaten. Bu arada evet.
Abi <laughs> yani kıstırdılar ve dövdüler ya.